Yerli ve yabancı turistler tarafından da oldukça tercih edilen ciğer, vücut sağlığına da oldukça iyi geliyor.
Genelde ciğer e, gördüğünüz gibi çöp şiş olarak genelde ciğer çeşidi iki şekilde yapılıyor. Kavurma şeklinde genelde çöp şiş. Biz burada çöp şiş olarak yapıyoruz.
Kentte neredeyse her öğün tercih edilen ciğer yemekleri vatandaşların vazgeçilmez lezzetlerinden biri haline geldi.
Kullanılıyor. Kavurmayı genelde bizim evde yaparlar. Yani evde misal bayanlar falan evde yaparlar. E, tabii en faydalı olan dalaktır yani. Kan
Haşimiye Meydanı'nda ciğer satışı yapan Mahmut Demir, ciğer kebabının genellikle Şanlıurfa yöresinde sabah erken saatlerde yenildiğini ifade etti.
lezzetini sabah erken alırsın. Var. Gelen zaten öneriyoruz. Ya ciğer ya kuşbaşı. İlk defa geliyorsan ya ciğer ya da
Damaklarda unutulmaz bir tat bırakan ve lezzetli yemekler arasında yer alan ciğer kebabı, protein, demir, bakır, B on iki ve A vitamini bakımından zengin bir besin kaynağıdır.
solmuş ciğer zaten suyu beyaz olanlar zaten kalmıştır. Yani bir haftalık, üç dört günlük ama taze ciğer kendisini gösteriyor.
Fındık büyüklüğünde kesilen kuzu ciğerleri ve aynı zamanda kuzuların kuyruk yağı kullanılarak odun kömüründe pişiriliyor.
Abi yukarıya da iki tane oluyor. Evet. Geç oraya değil. Evet. Ha, Emin iki tane mi götür Hakan? Ayran. He? Bir kuşbaşı, iki tavuk şiş. Genelde ciğer e, gördüğünüz gibi çöp şiş olarak genelde ciğer çeşidi iki şekilde yapılıyor. Kavurma şeklinde genelde çöp şiş. Biz burada çöp şiş olarak yapıyoruz. Yine sadece gördüğünüz gibi pul biber, e, Urfa biberi bir de soğan. Kavurma olarak da kullanıyor, çöp şiş olarak da kullanılıyor. Kavurmayı genelde bizim evde yaparlar. Yani evde misal bayanlar falan evde yaparlar. E, tabii en faydalı olan dalaktır yani.